Arkadaşlar merhaba. En son dersimizde bir fazlı tam kontrollü tam dalga doğrultucu yapmıştık. Bugün ise inverterlere giriş yapacağız. İnverterlerde de bir fazlı inverterlerle başlayacağız. Öncelikle inverter yapmak için H köprüye ihtiyacımız var. H köprü oluşturacak şekilde MOSFET'lerimizi kurgulayalım. Drain'i yukarı bakacak şekilde döndürüyorum. Sağ klikle kopyalıyorum. MOSFET'lerime isim vereyim. Ben yukarıya tek rakamları, aşağıya çiftleri veriyorum. MOSFET kullandığımız için D C kaynağı ihtiyacımız var. D C source kısmından alalım da. Electrical source'dan D C. Öncelikle R yüküyle başlayalım. Çünkü e, bir şey denerken ohmik dirençle denemek gerekiyor. Baştan karmaşık devre yapmak, hani eğer devrede sorun varsa o sorunları, problemleri bulmakta sıkıntı çıkartabilir. O yüzden R yüküyle başlıyoruz. R aldım. Ve gerekli bağlantıları yaptım. Şimdi e, aslında güç devresini tamamladık. Güç devresini tamamladık ama tetiklemeleri oluşturacağız birazdan. dört adet MOSFET'imiz var. Tetiklemeleri oluşturabilmek için ilk önce akım yollarını bir göstermek lazım. Akım yollarını göstermek için de bir kalem alalım. Hmm, geri gidiyor. Bir saniye. Şimdi öncelikle e, pozitiften başladığımız zaman pozitif alternans. Aslında bizim şu an e, R yükümüzdeki çıkış şu şekilde bir alternanslı çıkış olacak. Hem pozitif hem de negatif alternans olan bir çıkış olacak. E, biz e, pozitif alternansımızı oluştururken MOSFET birden gidip MOSFET dörtten kaynağımıza geri dönüyoruz. Burada aşağı doğru bir akım akıyor. Negatif alternanstaysa şu şekil oluşuyor aslında. Yine yukarıdan geliyoruz. Bu sefer MOSFET üçümüz aktif. Bu şekilde devremizi tamamlıyoruz. Buradaysa akımımız yukarı doğru oluyor. Bunları silelim ve devam edelim. Şimdi öncelikle biz doğru gerilimi alternatif gerilime dönüştüreceğiz. Frekansı olan hem pozitif hem negatif alternans olan gerilim kaynağı yapacağız. Ne dedik? bir ve dört devreye girince pozitif alternans, üç ve iki devreye girince negatif alternans oluşturacağız. Ve bunu periyodik olarak yaparak işlemi gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi tetiklememizi iki türlü yapabiliriz. Bir tetiklemesini basit bir şekilde normal direkt kare dalga vererek yapabiliriz. Bir de slider gain'i yapabiliriz. Burada iki tane parametre önemli. Bir tanesi frekans değeri, diğeri ise gerilimin efektif değeri. Normalde laboratuvar ortamında çalışan bir kaynak olarak varsaysaydık bunu, yani bu dönüştürücüyü, bunlar birbirinden bağımsız olurdu. Yani frekansı bir potla değiştirirdiniz, gerilimin efektif değerini, yani gerilimin tepe değerini başka bir potla değiştirirdiniz. Fakat bunu bir motor sürmeye kalkarsanız bunların birbirine bağlı olması gerekiyor. Bunun en temel sebebi de, yani bunların birbirine bağlı olması gerekiyor derken, efektif, gerilimin efektif değeriyle frekans, hani gerilimin efektif değeri, efektif değeri artarsa frekans artmalı, gerilimin efektif değeri azalırsa frekans azalmalı. Nominal gerilime nominal frekansta ulaşmalıyız. Yani piyasadaki normal mevcut sürücüler bu şekilde çalışıyor en azından. Bunun sebebi ise özellikle asenkron motor sürücülerinde motordaki akıyı sabit tutmak için. Yani akı her daim sabit olmalı ki V bölü F oranı sabit olmalı. Şimdi akı, asenkron motor tabii üç fazlı bir motor da, yani örnek vererek, yani buradaki asıl amaç V bölü F oranını sabit tutabilmek. Eğer siz makinedeki, motordaki akıyı sabit tutmazsanız bu motorun ısınmasına, ıslanma akımlarının oluşmasına sebep olur. Makine belli bir süre sonra patlayabilir. Frekansı değiştirmeden alternatif gerilimi görelim. Yani en azından şimdi basit bir alternatif gerilim oluşturalım. Daha sonra hem frekansı hem gerilimi değiştirebileceğimiz bir e, sistem oluşturmaya çalışalım. Şimdi bunun için bir sekans alıyorum. Şimdi elli hertzlik bir e, alternatif gerilim oluşturmaya çalışalım. Bunun için sıfır ile on milisaniyede MOSFET bir ve dördü aktif yapacağım. Onu da şu şekilde sıfırda on, onda on, sıfır sıfır yaparak. Şimdi bu benim on milisaniyedeyken aktif olan kısmımı yapıyor. Bu benim MOSFET birimle MOSFET dördüme gitsin. Burayı şu şekilde de değiştirerek şimdi sıfır on milisaniye arasında MOSFET bir ve dördü aktif ettim. on milisaniye ile yirmi milisaniye arasında da MOSFET iki ve üçü aktif edersem ben gerekli tetiklemeleri üretmiş oluyorum. Bir power G U I alıyorum. Bir tane de voltmetre alıyorum. Ve scope. Şimdi bakıyorum yüz voltluk bir gerilimim var. Ee, burada R M S'i de görmek mümkün. Simscape'den R M S alayım. Ve bir tane de display alayım. Ve bunu Infinite'de çalıştırayım. Şu an basit bir e, şeyin oluşması lazım. R M S değerim seksen üç nokta otuz üç çıktı. Burada bir hata var şu an. Hatayı bulalım. MOSFET e, şu bağlantıları bir koparayım. Durdurup. Şimdi MOSFET bir ve dördü götürdüm. Ve tekrar çalıştırdım.
Bu değeri görüntüleyemememin sebebi şu olsa gerek. Normalde burada kare dalga oluşması lazım. En azından ben öyle e, verdim sinyalleri. Ama oluşmamasının sebebi benim e, Simulink'teki ayarlarımın yetmemesi. Hemen buradan maksimum step size bire üzeri eksi beş yapıyorum ve uyguluyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Aslında şu an gözüküyor. Range değeri bir. Bunu daha düzgün görüntüleyebilmek için elli hertz yapmıştım ya. Buraya yirmi üzeri eksi üç yapıyorum. Ya da kırk yapayım, iki periyot verelim. Bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Şimdi biz burada e, hem frekansı hem akımı değiştirmek isteseydik şu an değiştiremezdik. Bunun sebebi ise çünkü hani böyle bir, yani bunu şu an ben mesela tepe değerini değiştirsem kaynağı değiştirebilirim. Ancak böyle bir şey var. Ama mesela bir eviriciyi düşünelim. Evirici e, sinüzoidal bizim e, şebekemize bağlanıyor. Çıkışında hem değişken gerilim hem de değişken frekans veriyor. E, bunu yapabilmek için ikinci bir yöntem var. Bunu da Part ikide anlatacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.